Herkese merhaba. Sizinle bu videoda şu konuyu konuşacağız. IELTS Life Skills A1 sınavı ile ilgili. Bütün detaylara girmiyorum. Çünkü uzun bir konu. Aslında bu sınavla ilgili video çekmem benden istenmişti daha önceki videolarımdan birinin altına yazılan yorumlardan birinde. Fakat ben açıkçası bu sınava girmediğim için o zamanlar çekmeyi düşünmedim. Ama şu an o sınava girmiş bulunuyorum. Dolayısıyla bu deneyimin üzerine bu videoyu çekmek istedim. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Aslında bu videoda şunu daha çok anlatacağım. Başvuru süreci nasıl? Yani başvuruyu nasıl yapıyoruz? Çünkü ben bu konuda tıkanmıştım. Biraz kafam karışmıştı. Nereye basacağım? Nereden kayıt olacağım? Nasıl başvuru yapıyorum? Ne kadar ücreti? İşte daha uygununu bulabilir miyim vesaire gibi sorular vardı benim kafamda. Bunların cevaplarının hepsini aldım. Dolayısıyla şimdi sizlerle bunları paylaşacağım. Böylece eğer siz de bu sınava başvuracaksanız size yol gösterecektir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyelim tabii ki IELTS Life Skills sınavı nedir? Eğer Birleşik Krallığa gidecekseniz, hadi İngiltere diyelim ama İskoçya vesaire hani oralar da dahil tabii ki. Ama genel olarak hani İngiltere'ye gidiyor insanlar. O yüzden İngiltere diye bahsedeyim ben. Oraya gideceksiniz ama ne sebeple? Mesela aile birleşimi yapacaksınız. Eşiniz orada. Dolayısıyla uzun dönem vizeye başvuracaksınız. Yaşamak için oraya gideceksiniz. Veya ne olabilir? Göçmenlik başvurusu yapacaksınız. Yani illa eşinizden dolayı olması gerekmiyor. Bir şekilde kendiniz bireysel olarak oraya yaşamaya gideceksiniz. Bununla ilgili adım atacaksınız. İşte vizeye başvururken bu belgeyi istiyorlar. Bu belge ne? Sizin İngilizce dilini az çok bildiğinizi gösteren, ispat eden belge. Bu tabii ki uluslararası geçerliliği olan İngilizce dil yeterlilik belgesi diyebiliriz. Tabii IELTS deyince IELTS'te böyle birkaç kategori var. Ben daha önce akademik olanına girmiştim. Bu söylediğim gibi Life Skills A1 olarak geçiyor. Söylediğim kategoride girecekseniz bu sınav olmalı. Başka kategoriler de var. Bunlar benim aklımı karıştırmıştı. Çok kısa onlardan da bahsedeyim. A1 var, B1 var, bir de A2 var.
Şimdi hani A1 deyince böyle hani çok basit bir sınav, hani ilk seviye, belki ben daha üst seviyeye girebilirim falan diye düşünmüştüm. Ama öyle bir şey yok. Çünkü tam olarak bu vize kategorisinde A1 isteniyor. O yüzden hani gideyim de ben daha iyi İngilizce biliyorum ona başvurayım falan demenize de hiç gerek yok. Şöyle ki aile birleşimi vizesi için A1'e giriyorsunuz. Konuşma ve dinlemeden oluşuyor zaten. Ve yaklaşık olarak hani internette 16-18 dakika arası sürdüğü söyleniyor. Ama şunu belirteyim. Merkeze gittiniz. Bir kere 10 dakika kadar önce gitmeniz isteniyor sizden. 10 dakika kadar önce bile gitseniz orada bayağı bir beklemeniz falan gerekiyor. Ne bileyim insanları sıraya sokuyorlar. İşte hani randevu sistemine göre sizi bekletiyorlar vesaire, böyle şeyler oluyor. A2'den bahsedeyim. A2'yi zaten başka ülkede alamıyorsunuz. Sadece İngiltere'de girilen bir sınavmış bu. Bunun detayını bilmiyorum. O yüzden hiç bakmadım. B1'de hani süresiz oturum izni alacaksanız ya da vatandaşlık alacaksanız bu B1 sınavına girmeniz gerekiyormuş. Şu anda konumuz bu değil. O yüzden onu da es geçiyoruz şu anda. Peki bu sınavı kimler alabilir diye bundan bahsettim zaten. Aslında bu sınavla neyi kanıtlayacaksınız? Sizin dinleme ve konuşma becerileriniz nasıl? Yeterli mi? Yani siz oraya ayak bastığınız zaman, oraya yaşamaya gittiğiniz zaman sıfır olmanızı istemiyorlar. Eğer sıfırsanız İngilizce'de mutlaka kursa gidin. Ve bu kurs hani şey olmasın, bu kağıt üstünde bir, hani sınavı geçeyim falan gibi bir düşünmeyin sakın. Çünkü sadece konuşturuyorlar sizi ve bir de başta bir dinleme sınavı oluyor. Ama bunların detaylarını başka bir videoda zaten anlatacağım. Hem kendi deneyimimi anlatacağım bir videoda. Başka bir videoda da bu sınava nasıl çalışabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Onun da haberini vermiş olayım. Peki başvuruyu nereden yapıyoruz? Ben şimdi başvuruyu yapmaya karar verdiğim andan itibaren ilk soru buydu. Yani nereden başvurmam lazım? Sonuçta bana tehlikeli geliyor çünkü hani resmi bir işlem ve düzgün yapmalıyım. Nasıl yapmalıyım? Aklıma şöyle bir şey geldi. Hemen baktım. Nerelerde sınavlara giriliyor? Bu sınava nerelerde giriliyor diye. Ben şimdi İstanbul'da olduğum için tabii ki biraz şanslıyım. Öncelikle resmi web sitelerinde bir liste var. Onu doküman olarak ben telefonuma indirdim ve hemen inceledim. Sınav yerleri diye işte bütün dünyadaki ülkelerin hani hepsini direkt Türkiye'ye indim ve Türkiye'deki şehirler var. Birkaç tane işte Adana'yı hatırlıyorum. Galiba İzmir var, İstanbul var vesaire. Ve hemen İstanbul'a baktım. İstanbul'da birden fazla girebileceğim sınav merkezi varmış.
Ve buralardan hemen not aldım. Bu işte Anadolu yakasında var, Avrupa yakasında var. Açıkçası benim için öncelik şuydu. En kısa, yani en yakın tarihte ben sınava girmek istiyordum. Yani ben Anadolu yakasında oturuyorum ama Anadolu yakasında olsun diye bir şeyim yoktu açıkçası. Bu benim önceliğim değildi. Benim için en önemlisi dediğim gibi işte hemen girmeliyim ben sınava. Bir an önce işte gireyim, ondan sonra olsun bitsin. Ondan sonra işte çünkü sonuçlar hazırlanacak, belge eve gönderilecek vesaire. Sonrasında ben iki tane merkezin telefon numaralarını da not ettim ve onları aradım. Bir yandan da tabii ki fiyatı da merak ediyordum açıkçası. Belki A sınav merkezi daha uygundur, B sınav merkezi daha pahalıdır diye düşünmüştüm. Bu sorunun cevabını bilmiyordum açıkçası. Hani bu da bir kriter olabilir diye düşündüm. Sonuçta bir fark varsa ucuz olanı tercih ederim, niye olmasın. Sonrasında bir Şişli'de bir de Kadıköy'deki iki merkezi de ayrı ayrı aradığımda biraz açıkçası fayda göremedim. Çok bilgi alamadım. Biraz çelişkili cevaplar verdiler. Oradan bir yerlere baktıklarını söylediler vesaire. İşte şu kadar TL dediler. Fiyat olarak farklı bir şeyler söylediler ama sanıyorum yanlış yere bakıyorlardı. O yüzden biraz kafam karıştı. En sonunda şunu öğrendim ki aslında British Council'ın web sitesinden gireceksiniz. Orada zaten fiyat yazıyor. Ben de oradan bakıyorum dedi bir konuştuğum kişi. Onu öğrendikten sonra ben de bir ampul yandı. Hemen, aa öyle mi? Peki tamam o zaman teşekkürler dedim, kapattım. Ve sonra çok temiz bir şekilde önüme baktım. Çünkü şöyle yaptım. British Council'ın web sitesine giriyorsunuz ama Türkiye değil. Yani genel uluslararası bütün dünyanın kullandığı web sitesi bu. İngilizce tabii ki. O siteden For Test Takers diye bir bölüm var. Oraya basıyorsunuz. Ardından Book a Test kısmına basıyorsunuz. Ve devam ediyorsunuz daha sonrasında. Ama hani dediğim gibi eğer İngilizceniz iyi düzeyde değilse, çünkü birçok insanın İngilizcesi iyi olmayabilir haklı olarak. O zaman mutlaka mutlaka İngilizcesi iyi olan birisiyle beraber bu başvuruyu yapın. Bu önemli bir bilgi. Çünkü hata kaldırmaz yani. Geri adım yok ve bayağı bir para ödüyorsunuz. Ondan dolayı mutlaka İngilizcesi iyi olan biriyle yapın. Peki önce ne yapıyorsunuz? Bu söylediğim sekmelerden devam ettiğiniz zaman size uygun tarih ve işte şehri seçiyorsunuz. Şehir hani ya da o işte mesela İstanbul'da birden fazla seçenek var sonuçta. O yüzden sınav merkezi hangisi size uyuyorsa, ben hemen seçtim en yakın tarih.
Ve ardından British Council'da bir hesap oluşturuyorsunuz. Hani nasıl ki Facebook'ta falan kendi adımıza hesabımız var. Bu da zorunlu olan bir durum. Web sitenize, yani o web sitesine kayıt yaptırmış oluyorsunuz kendi isminizle. Ve daha sonrasında bir tabii ki resmi bir kimlik belgesiyle başvurunuzu yapmaya başlamanız lazım. Bu konuda iki seçenek sunuyorlar. TC kimlik olabilir ya da pasaportunuz olabilir. Fakat şöyle bir detay var, onu mutlaka söyleyeyim. Eğer pasaportla başvurursanız sınava girerken yanınızda mutlaka olması gerekiyor. Diyelim pasaportla başvurdunuz ama bir şekilde pasaportunuz yanınızda değil, yenilettiniz, hani bir şey oldu. O zaman sorun, çünkü almıyorlar sizi. Ve böyle bir şey ben maalesef yaşadım. Yani bu sınav için yaşamadım ama Belçika'da girdiğim IELTS akademik sınavında ben pasaportumla başvurmuştum. Ve o zaman da bir vizeye başvurmam gerektiği için de pasaportumu göndermiştim. Elimde pasaportum yoktu ve bana tekrar geri git gönderilmemişti. Bundan dolayı ben elimdeki Belçika kimlik kartıyla girebilirim sanmıştım. Maalesef sınava alınmadım ve bayağı bir hayal kırıklığı oldu benim için. <laughs> Sokaklarda ağlayarak eve gitmiştim. Yani çok kötüydü. Siz yaşamayın böyle bir şey ne olur. O yüzden ben bu sefer dedim ki TC kimliğimle ben başvurumu yapacağım. Ve TC kimliğimle kaydımı oluşturdum. Başvurumu yapıyorum, onunla yaptım. Bu arada bir minik detay daha var. Eğer bu sınava daha önce girdiyseniz 2 yıl dolmadan tekrar giremediğinizi bilin. Ya böyle belki şey olabilir, birçok insana bu hani zaten ilk defa gireceğim diye düşünebilirsiniz ama ola ki girmişsinizdir, hani olur ya, denemeliğine girmişsinizdir vesaire. Eğer geçtiyseniz sınavdan pass diye sonuç açıklanıyor. O zaman 2 yıl kesinlikle dolmuş olmalı. Bir daha girmemelisiniz. Yani bir daha başvuru yaparsanız, hani diyelim tarihi unuttuğunuz bir şey oldu. O zaman para da ödediğiniz zaman o parayı da geri yatırmıyorlarmış. Ve girseniz de tekrar size belge vermiyorlarmış. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden girdiyseniz bir daha girmekle uğraşmayın. Zaten bu stresi niye bir daha bir daha <laughs> yaşıyorsunuz, değil mi? Peki. Sınav ücretini söylüyorum. Sınav ücreti sabit arkadaşlar. Şubeden şubeye değişmiyor. Başta ben değişiyor sandım. Çünkü öyle telefonda bana bilgi verdiler ama kesinlikle öyle bir şey yokmuş. Yanlış biliyorlarmış bir şekilde. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Sabit 1500 TL. Çok pahalı biliyorum.
Ama mecburuz. <laughs> O yüzden ödedik. Ondan sonra devam ediyoruz. Şimdi bu tabii ki bu ödemeyi de bu başvuru esnasında yapıyorsunuz. Bunların hepsi belli bir süre içerisinde oluyor. Size belli bir süre tanıyorlar. 15 dakika mı 20 dakika mı artık şimdi hatırlamıyorum. O süre dolmadan, yani siz hep bilgisayar başında olmalısınız. Ve TC kimliğiniz de mutlaka yanınızda olmalı. Eğer TC kimlikle başvuruyorsanız. Çünkü bazı bilgileri söylüyor, soruyor, yazıyorsunuz. Bu arada bir detay daha şimdi aklıma geldi. Scan edilmeli kimliğinizin resmi. Ben de daha önceden vardı Allah'tan bilgisayarımda. O yüzden ben onu hemen kullandım. Hatta şöyle bir sıkıntı oldu. Belli bir işte megabaytın üstünde olunca kabul etmiyor sistem. Ben onu hemen daha önceden bildiğim bir sistem bu teknik bilgi. Hani sizinle de paylaşayım. Sizin de öyle yüksek gelirse Paint'le açıyorsunuz dosyayı. Olmadık bir yerine işte böyle hani görünmeyecek bir yerine nokta koyuyorsunuz. O otomatik böyle düşürüyor kalitesini. Dolayısıyla o megabyte da düşmüş oluyor. O şekilde yaptım. Ve TC kimliğimin resmini de bu şekilde oraya eklemiş oldum. Bunun haricinde sınav yerine giderken aklınızda olsun, şöyle bir uyarı yapılıyor. Sınav yerine işte saat, kol saati, işte cep telefonu ya da diğer elektronik cihazların alınması kesinlikle yasak. Öyle söyleniyor. Bu uyarı size maille geliyor. Ben de kurallara çok bağlı olan bir insan olarak tamam kesinlikle götürmeyeceğim falan böyle bu şekildeydim. Yanınızda birisi olabilir. Biriyle sınava gidebilirsiniz. O yüzden ben eşyalarımı işte bıraktım beraber gittiğim kişiye ve o şekilde gittim. Bu arada ÖSYM sınavlarına daha önce girdiyseniz, ÖSS vesaire başka sınavlara, biliyorsunuz oralara girerken küpe izin verilmiyor. Onu düşündüm. Acaba bunda da öyle mi? Öyle bir bilgi yoktu. Hakikaten de hiç öyle bir sorun yok. Onu da söylemiş olayım. Sadece hani başörtülü biriyseniz şöyle başörtünüzü biraz açarak kulağınızı görmek istiyorlar. O da hani herhangi bir cihaz var mı diye öyle bir genel kontrol yapılıyor. Onu da belirtmiş olayım. Bu arada tek başına gidiyorsanız da yine sorun değil aslında. Ben biraz hani şey yaptım ama tek başına gelen kişileri de gördüm. Orada şey yapıyorlar, hani bir yer var, oraya koyuyorsunuz çantanızı falan. Çantanızda oluyor zaten eşyalarınız. O yüzden o da bir sıkıntı değil, hani sıkıntı olarak hiç görmeyin.
Sınav pazar günleri oluyor. Başka bir gün olmuyor. Tabii sokağa çıkma yasağı var şu içinde bulunduğumuz zaman içerisinde pazar günleri. Bundan dolayı da size bir mail atıyorlar. Bununla ilgili bir yazı gönderiyorlar. Resmi bir yazı. Eğer ki polis sizi durdurursa, ki bizi dönüşte durdurdu. Ben o yazıyı mailden açıp gösterdim. Çok detaylı bakılmadı ama sıkıntı yok. Hem kendim için hem de refakatçim için bu arada geçerli. Bu arada HES kodunuz çok önemli. HES kodunuzun yanınızda olduğundan emin olun sınav merkezine giderken. Ben bir kağıda yazmıştım. Onu elimde götürdüm açıkçası. Bu arada kalem ve silgi de götürmüştüm ama lazım olmadı çünkü onlar veriyorlar zaten size. Onu da söyleyeyim. Sınav saatini hemen belirtmiyorlar. Son söyleyeceğim şey bu ve kapatacağım. Sınav saatini hani sınav gününe bayağı yakın bir tarihte size mail olarak atıyorlar. Oradan girip bakıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Biraz ben kayıt olmaya çalışırken zorlandım. Yani zorlandım derken stres oldum. <laughs> Çünkü yanlış bir şey yapmaktan korkuyor insan. Ama aslında hiç de zor değilmiş. Hani bunu yaşadıktan sonra gördüm. Yani sadece her şeyiniz hazır olsun. Bilgisayarınızın yanında TC kimliğiniz olsun. Resmini hazır olsun bilgisayarda. Onu yükleyeceğiniz zaman olmalı hazır. Ve tabii ki ödeme yapacağınız kartınız da yanınızda olsun. Hemen online zaten eğer online ödemeler yapan birisiyseniz bunu da kolaylıkla yapacaksınızdır. Bunun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Diğer videolarımı <laughs> rüzgar esiyor. Diğer videolarımı da takip edin. Daha güzel ve faydalı şeyler de koyacağım. Bu içerikle ilgili ve benim nelerle karşılaştığımla ilgili ilginç oldu benim için. Onları da sonra koyacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.